Mahremiyet hayatımızın her çağında oldukça önemli fakat çocuklar işin içine girdiğinde biraz daha titizlenmemiz gereken bir nokta oluyor. Mahremiyet eğitimi hem çocuğun kendi alanının sınırlarını bilmesi hem de diğer insanların sınırlarını öğrenmesi açısından oldukça önemli çocuk gelişimi sürecinde. Bugün hepsini sizden dinlemek istiyoruz inşallah.
Evet. İnşallah.
Aynı zamanda çocuğun hayır diyebilme özgürlüğünü de ona kazandırmamız anlamına da geliyor. E, belli noktalarda kendisini bütün tehlikelerden koruyabilmek için e, çocuğun hayır diyebilmeye de ihtiyacı var. Bugün bunları anlatmak istiyorum. Tabii ki e, biz mahremiyet eğitimi dediğimizde yalnızca e, fiziki bir durumu algılamamamız gerekiyor. Bununla birlikte e, çocuğun eşyaları, duygu ve düşüncesi de onun mahremi. Bizler dünyaya getirdiğimiz çocuklara her alanda belli noktalarda tahakküm etmek istiyoruz. Evet, biz onu dünyaya getirdik ve bu bizim çocuğumuz. Onun, evet, sahipleniyoruz.
Sahipleniyoruz.
Onun bizden e, bir mahremi olamaz diye düşünebiliyoruz. Fakat o da kendi başına bir birey ve onun da kendi sınırları ve alanları var. Ailede bunu en iyi bir şekilde ona nasıl anlatabilirizin peşine düşmemiz gerekiyor. Öncelikle anne babalar olarak. E, ve bugün sosyal medyanın etkisine de ben sizlerle ayrıca değinmek istiyorum. Çünkü evet, dijital çağdayız. Ee, bu çağ hem belli noktalarıyla çok iyi, belli noktalarıyla da çok kötü. İki şehrin hikayesinin e, giriş cümlesinde söylüyordu. Zamanların en iyisiydi, aynı zamanda zamanların en kötüsüydü diye. Hakikaten şu an öyle bir çağdayız. Bizler e, fazla derine inmeden çocuklarımızın fotoğraflarını sosyal medyada paylaşabiliyoruz. Fakat e, maalesef bu küçük şeyler sonrasında çığ gibi büyüyerek çok daha büyük zararlara yol açabiliyor. E, çocuk istismarları, çocuğa yönelik şiddet de yaygınlaşabiliyor. Bu noktada da çok dikkatli olmamız gerekir. Bugün bunların hepsini detaylandıralım istiyorum sizlerle.
İnşallah. İnşallah.
Seyircilerimize de böyle genel hatlarıyla ne, nelere değineceğimizi en azından bir anlatmış olalım. Fakat öncelikle ben sizin yorumunuzu merak ediyorum. E, mahremiyet eğitimi dediğimizde ne anlamamız gerekiyor ve aile içerisinde mahremiyet eğitimi neden önemlidir?
Teşekkür ederim bu çok güzel girişiniz ve çok anlamlı sorunuz için. <clears throat> Biz yine toplum olarak e, yanlış yerden başlıyoruz diye düşünüyoruz. Hı. Kendisini koruma becerisi olmayan çocuğa mahremiyet eğitimi veriyoruz. Vermeyelim mi? Verelim. Ama sorunun çözümü bu değil ki.
İnsanların zihninde, insanların anlayışında, insanların ahlakında, insanların bu dünyaya geliş anlamını, geliş gayesini kendisine düşündüren, fark ettiren derin anlamlarımızda bunun çözümünü yetişkinde aramamız gerekiyor. Biz üç yaşından itibaren çocuğa mahremiyet eğitimi veriyoruz. Sana bir büyük böyle yaparsa sen şöyle şöyle davran diyeceğiz.
Evet.
Hı hı. Büyüklerin eğitilmesi lazım. Bu mahremiyet eğitiminin anneye babaya verilmesi lazım.
Evet.
Annenin babanın çocuğun mahremiyetinin nerede başlayıp nerede bittiğini, çocuğu bezlerken dahil, emzirirken dahil, çocuğu banyo yaptırırken dahil, çocuk yatarken kalkarken dahil, anne baba, abi iletişimi açısından yetişkinlerin bu mahremiyet konusunda bunun önemini, bunun sınırlarını ve bunun bir çocuğun hayatındaki ne kadar vazgeçilmez e, derecede olumsuz olduğu zaman tehlikeli, olumlu olduğu zaman da anlamlı bir yeri olduğunu büyükler bilmeli. Büyükler bilmeli. Ben şimdi küçük çocuğu alacağım, yavrum şöyle şöyle yap diyeceğim. Bir büyüğe karşı zor kullanacak gücü yok ki onun. Bunu tabii ki öğreteceğiz. Zaten toplum böyle olsa da öğreteceğiz, olmasa da öğreteceğiz. Ama çözüm bu değil. Çözüm, çözümümüz bu değil. Buradan asla başlayamayız. Hı hı. Ve bizim değerli hanımefendi, bizi bağlayan, bizi etkileyen, hayatımızı şekillendirdiğimiz anlayışımız neyse davranışlarımız o yönde ilerliyor. İnanmayanların zaten sınırı yok. Dindarım deyip dini ayetlere, hadislere göre yaşamayanların da sınırı yok. Onlar da bizi bağlamıyor. Herkes kendi istediği gibi yaşama hakkına sahip, evet. Özgürlüğüne sahip. Sadece ben Müslümansam ve Allah'ın çizdiği sınırlar ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliği benim için vazgeçilmez temel iki unsursa, o zaman ben bakış açımı, o zaman ben anneliğimi, babalığımı, abiliğimi, kardeşliğimi bu iki temel üzerine oturtacağım. Anlayışlarımı buradan var edeceğim. Davranışlarımı, sınırlarımı buna göre oluşturacağım. Hayatın diğer alanlarında din yok. Mahremiyette din nasıl olsun? Helal, eve helal rızık getirme konusunda bir duyarlılık yok. Sadakat konusunda bir duyarlılık yok. E, haliyle mahremiyet konusunda duyarlılık olur mu? Onun olacağını ben hiç düşünmüyorum. Babalar çocuklarına önem verir, anneler çocuklarına önem verir ama Kendileri davranışlarıyla, yaşayışlarıyla bir başkasının mahremiyetine girip bir başkasının mahremiyetini ihlal ederek yaşarlarken, kendi çocukları bunları görürken kendi çocuklarının mahremiyet algısını nasıl geliştirecekler, nasıl oluşturacaklar? O zaman mahremiyet eğitimi anne babadan başlar. Mahremiyet eğitimi ailede kardeşler arası iletişimi paylaşmayı yaparken, çocuklara öğretirken başlar. Mahremiyet eğitimi sınırları, zihnimizin, aklımızın, davranışlarımızın neye göre hareket edeceğinin anlamını da, başlangıcını, gelişmesini ve sonucunda Allah'a göre yaptığımızda bu sistem anlamlı olur ve oturur. Eğer böyle olmazsa, yani bizi bağlayan kurallar hayatımızda olmazsa o zaman e, mahremiyet eğitimi vermişiz ama onu ihlal etmişiz. Pratikte bir manası yok. Bir, Allah yarattığı kullarının nasıl iyi bir durumda olacağını, nasıl bozulacağını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerinde ayetlerin bizzat yaşanmasıyla bize örnekliyor, ayetlerle de hepimize vaaz ediyor. Harama yaklaşmayın diyor. Zinaya yaklaşmayın diyor. Ben eğer zihnimde kendimi haramdan koruyucu manevi bir kalkan oluşturmazsam, kendime Allah'a dua ederek, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi modelleyerek, çevremde beni bu anlayışımla de, e, bu anlayışımı destekleyecek, besleyecek ve kendilerinden daha iyi bir e, yaşama biçimini görebileceğim arkadaş çevremin arayışını, çabasını, gayretini ben kendimde tutmazsam benim hayatımda din nasıl var olacak? Ve biz sözde var olan ama eylemde var olmayan bir inancın hiçbir bereketini, hiçbir nimetini yaşayamayız. Sonucunu da göremeyiz.